E, maalesef e, sakatlığın uzun sürmesi, yani uzun uzundan kasıt üç hafta dört haftaya kadar çıkabilecek bir durum ama asıl kritik olan elbette ki e, çarşamba günü oynanacak Manchester United maçında oyuncunun forma giyememesi. Yoksa ligle ilgili bir şekilde telafi edilebilir. E, sahanın başka yerinde, elbette ki Icardi dışında söylüyorum bunu, başka bir yer olsaydı bu sakatlık bölgesi telafi edilirdi ama Davinson'un gerçekten olmaması büyük e, problem. Çünkü geriden oyun kuran, geldiği gün formayı alıp hem milli takımda hem Galatasaray düzenli oynayıp bir de e, takımı da kendisiyle beraber yukarı çeken bir oyuncuydu. Kademe hatasını neredeyse takımda aza indiren, takımın boyunu kısaltan, yani takımı Galatasaray'ın Nelsson'da o beklediği e, alan daraltmayı, daha fazla hücuma savunmayı yönlendirmeyi iyi bir şekilde yapan Davinson'un yokluğu elbette ki iç sahadaki Manchester maçında büyük kayıp olacaktır. Oyuncunun bir dahaki Kopenhag maçına yetiştirilmesi planlanıyor ama ilk etapta iki haftalık bir süreçte Davinson'un yüzde doksan dokuz oynaması, oynamaması bekleniyor. Ona göre de planlar yapılıyor. Şimdi Sercan, burada asıl iş Davinson'un yokluğunda takım nasıl bir değişikliğe gidecek? Çünkü e, elbette ki iki tane isim var burada oynayabilecek. Biri Kaan Ayhan, biri Victor Nelsson. Bütün şablon da bunlara göre değişecek. Çünkü e, Kaan'ın orta sahadaki performansı da üst seviyede Galatasaray'a katkı veriyordu.
Şimdi abi senin de dediğin gibi Galatasaray'da bazı seçenekler var. Burada Kaan Ayhan ve Nelsson seçenekleri ön plana çıkıyor. Nelsson da aslında bu sezon geçtiğimiz sezona nazaran pek fazla forma şansı bulamadı, özellikle Sanchez'in takıma katılmasıyla ki on altı maça çıkmış. Bunların sadece onunda on bir oynamış ve bu on maçın beşinin Zalgiris maçı olduğunu söyleyelim. Yani çok fazla ilk on birde değerlendirmedi Okan Buruk Nelsson'u. Yine Kaan Ayhan orta sahada son haftalarda Okan Buruk'un değerlendirdiği ve verim aldığı bir oyuncu. Burada nasıl bir e, yola gider Okan Buruk ve aynı zamanda stoperdeki karar bir nevi orta sahayı da etkileyecek. E, bu iki bölgeyi öncelikle stoper hattını e, konuşmak suretiyle sana sormak istiyorum.
Şimdi Victor Nelsson'dan başlayalım. Gerçekten Galatasaray taraftarının da çok sevdiği, yani banko oyuncuydu ama Okan Buruk'un ısrarla e, bu bölgeye özellikle Davinson Sanchez takviyesini istediğini biliyoruz ve transferin son günlerinde gelen e, Davinson direkt kadroya gitti. Onun kadroya girmesiyle beraber Nelsson bir anda kendini kulübede bulunca açıkçası biraz psikolojisi de bozuldu. Zaten gitti milli takım için ülkesinde yaptığı açıklamayı da herkes biliyor. Oradaki sözleri de hani oyuncunun nasıl bir dağınıklık içerisinde olduğunu gösteriyordu. Asıl problem de bence Nelsson'la ilgili bundan sonra başlıyor. Bunu kaldıramadı ve e, Bayern maçlarındaki hataları, belki de Galatasaray'ın oralardan yani bütün dillere gelecek, artık alkışlanacak performansını bir de puanla desteklemesine sebep olacaktı. Ama Nelsson'un hataları buna engel oldu. Böyle bir durum var. Oyuncunun düşüşü de ortada. Şimdi burası e, onun içinde aslında çok kıymetli bir yer. İyi bir fırsat. Burada Okan Buruk'un asıl tercih edeceği şey iki bölgeyi de bozacak mı? Yani işleyen bir Torreira, Kaan Ayhan orta sahası vardı bugüne kadar. Son e, Alanya maçında e, Kaan geriye çekildi ama özellikle Avrupa maçlarında Kaan Torreira ikilisi tutmuştu. E, Bayern, Manchester gibi rakiplerle oynadığınızda biraz daha savunma güvenliğini elbette ki ön planda tutuyorsunuz ve bunda da Kaan'ın alan savunma bilgisi, ayağının iyi olması, iyi top kullanması önemliydi. Şimdi ben e, Ndombele'nin de en azından hani vasat üstü bir performans gösterdiği bir maçla birlikte Manchester karşısında oynayabileceği görüşündeyim. Çünkü bugüne kadar Kaan Ayhan dışındaki isimler orada o bölgeyi doldurmadı. Böylece Kaan'ı geride kullanma alternatifiniz de var artık. Abdülkerim oynayacaktır. Kaan Ayhan'ın da son maçtaki Alanya maçında hem oyun kurgusu, oyun planına, paslarıyla etkisi bence pozitif bir durum ve savunmada Abdülkerim'le beraber oynayacaktır diye düşünüyorum. Orta sahada bu sefer Ndombele ya da Oliveira, yanına da Torreira, bu e, ikilisi kullanılır. E, diğer tarafta da zaten hücum hattında asıl nasıl bir değişikliğe gidecek? Çünkü sadece savunmayı konuşuyoruz Sanchez'in yokluğunda ama orada da Kerem'in dinlendirildiğini unutmayalım. Kerem'in yerine oynayan Mertens'in de Kerem'in bu sene yapmadığı skor katkısını bir maçta yaptığını, tamam Manchester'la Alanya'ya aynı kefeye koymuyoruz elbette ama Mertens'in varlığı sadece kendisinin skor katkısı olarak değil, sağındaki ve solundaki oyuncuları e, yönlendirme, oynatma ve şöyle bir Mertens'in e, zihin oyunu var. Yani oyunu çabuk çözen, çabuk düzeni e, kabul edip hemen o bölgedeki boşluğa, rakibin eksiklerine doğru hamle yapması, oyunu yönlendirmesi var. Bunlar da hücum hattındaki değişiklikler. Ama şu anda Sanchez'in oynamadığı bir yapıda Kaan'ın formda olması sebebiyle ben geriye çekilip stoperde Abdülkerim'le oynamasını bekliyorum. Çünkü Nelsson bende o güveni yaratmıyor Sercan. Yani ruh hali, duruşu e, belki gözlerden kaçmıştır. Alanya maçı sonrası taraftarla artık o klasikleşen sevinçte herkes eğlenirken Nelsson'un öylesine alkışlayıp hiç olaylara dahil olmadığı bir ortam gördüm. Fotoğraflar, video görüntüleri bana bunu yansıttı. Böyle bir süreçte Nelsson'un oynaması bence risk. Ama Okan Hoca burada asıl kritik işi şöyle yapacak. Kaan Ayhan, Torreira ikilisini orta sahada bozacak mı, bozmayacak mı? Çünkü stoperde Victor Sanchez, Davinson'u yedekleyecek. Hem Nelsson var hem de Kaan var. Asıl iş orta sahadaki ikiliyi bozacak mısınız?
Şimdi abi e, senin de dediğin gibi muhtemelen Kaan Ayhan oynayacak e, Abdülkerim'in yanında. Burada orta sahada Ndombele seçeneği en ön planda. Ama şimdi Ndombele, Torreira önünde muhtemelen Mertens düşünülüyor gibi gözüküyor. Çok fazla hücumcu olmaz mı? Özellikle United maçında öncelik bence e, orta sahada oyunu tutmak olmalı diye düşünüyorum. Burada belki Mertens yerine Kerem Demirbay'la Torreira, Ndombele, Kerem Demirbay gibi bir orta saha görebilir miyiz? Kerem Demirbay da oynayacak isimlerden mi? E, bunu sormak istiyorum. Oynarsa nasıl bir performans sergiler veya Okan Buruk'un kafasındaki seçeneklerden biri midir?
Şimdi saydığın orta saha şablonunda yani Mertens ya da Kerem ki elinizde güçlü, onu kesip oraya savunma yönlü bir takviye yaptığınızda bence e, takımın bütün dinamiğini ve şöyle düşürürsünüz ve de şöyle bir şey olur. Galatasaray kaybetmemeye çıkıyor algısı yaratırsınız. Şimdi Galatasaray'ın bundan önceki Manchester deplasmanında bu kadar hücumcu oynamasını kim bekliyordu? Kimse. Bayern'le içeride dışarıda bu oyunu oynamasını kimse beklemiyordu. Demek ki bu takım bu işi iyi yapıyor. Yani Bayern Münih'e karşı doksan dakikalık her iki maçında böyle altmış beş, yetmiş, yetmiş beş dakikalarında baskın oynamak öyle kimsenin kolay kolay yapacağı iş değildir. O yüzden de sizi hücumda o bölgede tutacak adamlara ihtiyacınız var. Ben o yüzden Mertens, Kerem tercihi hocaya kalmış elbette ki ama oradan bir oyuncu kesip savunma yönlü bir isim kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü bize bu profili vermiyor Okan Buruk. Diğer tarafta Torreira zaten banko. Yanında şimdi Ndombele, ben mesela Alanya maçının ilk yarısındaki Ndombele'yi çok tutuk buldum. Tamam, bunun haklı sebepleri var elbette ki. Bayağı maç eksiği var. E, yeni kilo verdi, yeni yeni form tutuyor ama ikinci yarısı, maçın ikinci yarısındaki Ndombele daha iyiydi. Bunda da şöyle bir durum var. Alanya biraz daha açıldı. Yani kapanan takım savunmasına karşı Ndombele o kadar özelliklerini kendisini gösteremedi. Ama diğer tarafta Alanya biraz açıldığı, biraz gol aradığı dönemde hücuma çıkma aksiyonlarında karşısında Ndombele'yi buldu. Bence bu Galatasaray adına da oyuncu adına da bir artı. Ndombele'nin oynadığı bir planda varsayarsak e, Manchester zaten kazanmak zorunda. Şimdi mesela biraz önce İngiliz basınına şöyle bir göz attım. Roy Keane başta olmak üzere eski oyuncular, yorumcular, Paul Scholes falan inanılmaz eleştiriyor Manchester ve yani tarihimizin en kötü Şampiyonlar Ligi grubu olabilir bu bize diyorlar. O yüzden inanılmaz bir korku var. İnanılmaz bir ne olacak baskısı var. E Bruno Fernandes'in e, açıklamaları var. Onda bir Galatasaray'a övgüler var. O yüzden ben Manchester'ın biraz açık oynayacağını düşünüyorum. Yani o kadar öyle kapanan